Neye varsın abi yoksa fatura mı sen?
Direkt burası.
Hemen bak, hemen bakmıyor. Bakarak yapmıyor.
Abi şuna bak.
Şuraya gel.
Kirvem gel. Kolay gelsin.
Hadi canım benim. Seviyorum seni.
Fazla biraz mal aldı. Yani Benim çiçeğim abi. Nasıl?
Hasan buna bir mandal getir. Mandal. Mandal getir.
İşte yeni yeni işte ufak ufak olmaya başladı.
Peki şu an toplam kaç bisiklet geldi daha?
Vallahi günde bayağı bisiklet yapıyoruz yani servis olduğumuz için 50 tane servisliğimiz var. Yetiştiremiyoruz işte. Bayağı yoğunuz.
Peki bisikletlerin genellikle arızaları ne?
Lastik patlaması, jant eğilmesi, çatal kırılması, zincir kırılıyor. Öyle işte fren teli. Bayağı
Peki bir bisikletin tamiri ne kadar süre alıyor?
20 dakika, tamirine göre bir saat. Bayağı bir zaman alan da oluyor.
Peki buradan bisiklet süren, bu yaz bisiklet artık yaz da geldi.
Evet.
Bisiklet sürecek olan çocuklara ve çocukların ailelerine neler söyleyeceksiniz?
Ve yollarda dikkatli olsunlar.
Ne gibi?
Frenlerini yaptırsınlar. Bunlara dikkat etsinler.
Peki sezon ne kadar devam edecek? Ne kadar bir süre?
9. ayın sonuna kadar devam ediyor.
Şu an elinizde kaç tane bisiklet var?
50 tane var şu anda.
Şu an 50 tane var. Servis dışında ne kadar iş yapabiliyor musunuz? Yani bu iş,
Ya yapıyoruz tabii, bu malzeme veriyoruz. İşte köylere hitap ediyoruz. Kazalara.
çocukların ilgisi nasıl bisiklete?
Tabii çok. İşte
Her ailede var mı bir bisiklet?
tabii her evde bir bisiklet muhakkak vardır.